Ne harika bir gün değil mi? Ve listemdeki yapmam gereken her şeyi hallettim. Kendime bir A artı veriyorum. Hiç de zor olmadı. Aa, bir daha düşününce kağıt torbanın kötü bir fikir olduğunu biliyordum. Ah portakallarım! Gelin buraya, durun. Öf! Nihayet. Sanırım bu sonuncusuydu. Kollar çok işe yarıyor. Öyleyse niye fazladan bir çift kolum daha olmasın? Kapşonu hepsinin üstüne katla ve kolları birbirine bağla. Çok kullanışlı oldu değil mi? Bütün aldıklarım gayet güzel yerinde duruyor. Dahice. Çanta taşımaya alışkın olduğumu düşününce. Ha? Ah, ben bunu çoktan yaşadım ve hallettim. Ay canına, acaba benim de saçlarım böyle bukle bukle olur mu? Bunu öğrenmenin tek yolu var. Hmm, bir, iki, üç, dört. Ah, hala dümdüz. Bütün hepsini bir anda yapacağım. Bir, iki, üç, dört. Ah, pekala, <laughs> bu durumda bir saç bantı kullanacağım. Bunun kesin işe yarıyor olması lazım. Ve örgüler de aynısını yapacak. Çok sıkı tutturursam iyi olur. Çok hoş olmadı ama her neyse. Ah, benim hiçbir zaman dergideki gibi müthiş saçlarım olmayacak. Niye ağlıyorsun Annie? Onun gibi güzel olmak istiyorum. Bukleler benim hiçbir zaman güçlü yanım olmadı ama sanırım bir şeyler yapabilirim. Öncelikle saçlarını şöyle güzel taramamız lazım. Sonra böyle ve böyle kıvırıyoruz. Aa, eyvah. Canım yanıyor baba. Ah uf olamaz. Ah, neyse yenileri çıkar. Bir dakika buldum. Öncelikle bir tutam saç alıp su püskürtüyoruz. Sonra fırçanın tutulan kısmını saç kıvırcısı gibi kullanıyoruz. Böyle en yukarıya kadar gidiyoruz. Oo, hoş geldiniz bukleler. Vay canına. Kimin sıcak maşaya ihtiyacı var ki? Böylece sıcakta saçlara zarar vermez. Teşekkürler babacığım. Bunu çözdüğümüzde çok sevindim. Ne rahatladım ama.
Sana ne güzel. Tatlım, bak sana ne aldım. İşte yepyeni gazlı kalemlerin. Yaşasın. Sağ ol anneciğim. Gazlı kalemlere bayılıyorum. Oo, iki tane yeşil. Önce bunlarla başlayacağım. Resim yapmakta çok iyiyim. Bunun için bana ödül vermeleri lazım. Şimdi bütün renkleri aynı anda kullanacağım. Uh, gökkuşağına benzedi. Gökkuşağına bayılıyorum. Yaşasın, bu da mavi. Kırmızıyla ismimi yazabilirim. Öf, niye bir sürü kapak var? Bunları istemiyorum. <laughs> Kapakların hepsini çıkaracağım.
Hey, bu kalem niye yazmıyor? Anne! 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 Bak, kalemlerim bozuldu. Düzelt bunları. Ne? Ama bunlar daha yepyeni. Daha yeni aldım. Bir bakayım. Bu kalemlere ne olmuş böyle? Tamam, gel benimle. Ne yapabileceğimize bir bakalım. Bak gördün mü? Bütün kalemler bozulmuş. Ah anladım. Hepsinin kapağını çıkarmışsın. Kapakları olmadığından hepsinin içi kurumuş. Gördün mü Eva? Kullanmadığında kapaklarını kapaman lazım. Aa peki. Kapaklarını kapalı tutuyoruz. Hmm, bir bakalım diğer kapaklar nerede? Eva onları nereye koydun? İşte biri burada, diğeri de burada. Her yere dağılmışlar. Tek bir çocuk etrafı nasıl bu kadar dağıtabilir? Neyse ki çok şirin bir şey. Keşke bu kadar dağınık olmamasını sağlayacak bir yöntem olsa. Aa bir dakika, bant. Bu aklıma harika bir fikir getirdi. Hadi bakalım. Banttan bir parça koparıyorum. Bu kadarı yeterli. Sonra kalemlere ihtiyacım var tabii. Kalemleri böyle bantın üstünde sıraya diziyorum. İşte aynen böyle. Sonra bantın geri kalanını kapakların üstüne katlıyorum. Bu çok işe yarayacak eminim. Pekala tatlım, şuna bir bak, artık kapaklarını hiç kaybetmeyeceksin. Hepsi buradalar, tamam mı? Al bakalım. Yaşasana, bak kalemler yine yazmaya başladı. Mor bir çiçek yaptım ve yeşil bir kalp. Ah sen harika bir ressamsın kızım. Hmm, bir bakalım bunlar nereye gidiyor? Ah aman tanrım, şu bıçaklara bak. Onların burada olmaması lazım. Ya küçük meleğim ellerini sokarsa buraya? Bıçaklar yüzünden kendini yaralayabilir. Of hayır hayır hayır. Bunlar kesinlikle burada duramaz. Bunları bulamayacağı bir yerde kilit altına almam lazım. Of böylesi çok daha iyi. Artık güvende olacaktır. Şimdi de oyuncakların bir kısmını toplayayım. Bir saniye, bu masanın kenarı çok sivri. Bu neredeyse bıçaklardan bile kötü. Bir yerini vurabilir. Of olamaz. Yazık olur o dizlere. Kızımın acı çekmesini engellemek için bu masayı buradan kaldırmam lazım. Aman tanrım, olamaz, mümkün değil. Evimde böyle bir ölüm makinesini barındıramam. İşte yastıkları güzelce kenarlara yerleştirdim. Artık hiç sivri değiller. Bunun sayesinde tamamen güvende olacak artık. Kapıyı kilitlemeyi unutmayayım. Bir dakika. Ya evdeki prizler? Olamaz. Ne yapıyor? Canı yanacak. Hayır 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 hayır. Benim bebeğime olamaz. Hemen dur bakalım orada. Elektrik prizlerine asla bir şeyler sokmamalısın. Of şu haline bak. Ağzın burnun kir içinde. Dur seni bir temizleyeyim. Of ben seninle ne yapacağım? Hmm, bir saniye. Bu ıslak mendillerin kapağı priz sorununun çözümü olabilir. Evet, hepsi bunun altına sığabilir. Yalnız bir iki değişiklik yapmam lazım. İşte oldu, kapağı doğruca çıkabilir ve prizlerin üstüne yapıştırabilirim. İşte oldu. Şimdi bu parmaklarını prizden uzak tutmasını sağlayacak. Pekala, anne evde değilken usludur, tamam mı? Bir saniye, ya ütü? Evden hiç çıkamayacağım galiba.
Ah, dondurma rüyası görmeye başlıyorum. Sonsuza kadar uyuyabilirdim. Zaten neredeyse öyle yapmışım. Nasıl bu kadar çok uyumuşum ki? Okula hazırlanmam gerek. Neredeyse vardım. İşte aldım. Sanırım pijamalarımla gidemem. Bu olur mu? Kesinlikle olur. Evet. Ama bu saçı ne yapacağım şimdi? Buralarda bir yerde saç bantım vardı. Hayır, bu olmaz. Hmm, oradaki şeyi kullanabilirim. Hadi çık artık. Uf! Ah, esneyip uzadı ama bu. Şimdi ne yapacağım? Hiç bilmek istemiyorum. Of ya. Belki bunun işe yaramasını sağlayabilirim. Ama yeterince sıkılaşmasını sağlayamıyorum. Umutsuz vaka. Eni? Bu hiçbir şey yaramıyor anne. Sana ufak bir numara göstereyim. Bunun için biraz ısı kullanman lazım. İzle. Biraz ısıtınca bant çekecek. Nasıl şekil değiştirdiğini görüyor musun? Bu onu tekrar esnek hale getirecek. Gördün mü? Olabildiğince esnekleşti yine. Al bakalım. Vay canına, sağ ol anne. Sanırım artık bunu halledebilirim. Merhaba at kuyruğu. Artık okula gidebilirim. En iyi sırt çantan. Bay bay.
Yaşasın. Okul için hazırlanmanın zamanı geldi. Sırt çantama şöyle bineyim o zaman. İşte artık hazırım. Baba! Babacığım! Okula gitmeye hazırım. Tamam, işte geldim. Hadi seni okula götürelim. Hazır mısın? Sıkı tutun. Aa, çok eğlenceli. Sırt çantasına binmeyi çok seviyorum. Hmm, ne güzel bir gün değil mi? Bir dakika, biz buraya nasıl geldik? Yanlış yerden döndüm herhalde.